Sürmanşet Spor, Trabzonspor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Maç bitti. Arabada trafiğin ilerlemesini bekliyoruz. Sıcağı sıcağına maçı yorumlayabilirim. Maç 1-0 Trabzonspor'un galibiyetiyle sonuçlandı. İlk yarı iyi oyun kurduk. İyi pas yaptık. Ama gol vuruşlarında, gol varyasyonlarında son hamleleri yapamadık. Onuachu'nun çok net kafa vuruşu vardı. Dışarı çıktı. İkincisi o kadar tehlikeli değildi. Üçüncüye golünü attı. Maçın sonucuna bakarak aslında skor daha farklı olabilirdi. Uğurcan 3 tane net pozisyon kurtardı. Yani Uğurcan'ı para için satmak çok akıllı bir iş değil arkadaşlar. Net söylüyorum. Bugünkü maçı Uğurcan'ın sayesinde kazandık. Takımın öndeyken skoru koruyamama hastalığı var. Oyunu tutamama hastalığı var. Top çeviremiyoruz. Oyunu tutamıyoruz yani telaşlı bir oyun. Sakarlık paslar, geri paslar. Her an gol yeme korkusuyla telaşlı oynuyoruz. Son 10-15 dakikada rakibin bariz üstünlüğü vardı açıkçası. Bayağı da korner atışı kullandılar. İşte Uğurcan iyi kurtarışlar yaptı. Günün iyi oyuncusuydu. Lige çok sağlam başladı. Arkadaşlar eksikliklerimiz çok. Ben kadro eksikliğinden ziyade hocanın taktik eksikliği olmasın diye çok dikkat ediyorum, önem veriyorum aslında. Fatih Tekke'nin Nwakaeme konusunda hatalı olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor'u hocalık yapmadan önce acaba hiç izlemiş mi çok merak ediyorum. Geldiği zaman sağ açıktaki böyle hemen ismini unutuyorum.
Ukraynalı oyuncuyu da sol açığa veya 10 numaraya çekmişti. Verim alamamıştı. Nwakaeme gibi yaşlı bir oyuncu, ağır bir oyuncu hiç oynayamadığı orta alana sıkıştırırsan sen bunu verim alamazsın. Olagbe'nin oyundan çıkmasıyla gerçek mevkisine gitti. Ama tabii ki orta sahada çok yoruldu. Nwakaeme'den adam kovalamasını beklemeyeceksin. Nitekim de sakatlanarak oyundan çıktı. Çok fazla oyunda tutuldu. Bu konuda Fatih Tekke'yi eleştiriyorum. Olagbe sol açık oynasın diye alındıysa ya onu yedek bırakacaksın ya Nwakaeme'ye yedek bırakacaksın. Bakın aynı tip oyuncularla, aynı mevkideki oyuncularla biz çok sıkıntı yaşadık. Çok sıkıntı yaşadık. Günün en iyi hamlesi Muhammed Mendy'yi oynatmamasıydı. Günün en iyi hamlesi oydu bence. Şimdi geriden kadro oyuncu tercihlerine sırayla sırayla geleceksek Pina sağ bek tamam. Stoperler Savic sağlam olduğu sürece tamam. Ben sol beke bir transfer yapılmasını istiyorum. Yerli de olabilir ama sol beke bir transfer yapılmasını istiyorum. Mustafa sol bek değil. Mustafa'dan 6 numarada da faydalanırsın, 8 numarada da faydalanırsın, sağ bekte de faydalanırsın. Mustafa çok yönlü bir oyuncu. Mustafa sol bek değil, sol bek oyuncusu değil. Bu bir. 6 numarada Okay Yokuşlu oynadı. Dediğim gibi Mendy oynamayacaksa Okay Yokuşlu'nun oynaması normal ama Okay oyunu hızlandıramıyor, topu oyuna sokamıyor, topu ileriye oynayamıyor. Hemen geriye yana pas verme moduna geçiyor. O yüzden oyunu hızlandıramıyor. Bu bir. Bu iki. 8 numarada Jabol oynadığı sürece Jabol iyi bir oyuncu. Bizim transferde önceliğimizin 10 numara olması gerektiğini düşünüyorum. Almeida da zaten 10 numara özellikli bir oyuncu. İnşallah onu transfer ederiz. Acil olarak Onuachu'nun arkasında oynayabilecek, keşke Bakasetas oynayabilseydi. Bakasetas tarzı kaleye şut vuran, gol atma özelliği olan bir oyuncu şart. Onuachu duvar olduğu zaman 10 numaranın gol atma özelliği olması gerekiyor. Biz 10 numarasız oynadık. Sol açıkta Nwakaeme 15-20 dakika, yarım saatlik bir oyuncu. Fatih Tekke onu çok uzun süre oynattı. Olagbe konusunda bu maçta çok yorum yapmak istemiyorum. Zubkov bıraktığımız yerde, ismini unuttum dedim ya. Zubkov bıraktığımız yerde aynı oyunu oynuyor. Zubkov iyi bir oyuncu. Trabzonspor'un bence gol atma özelliği olan bir 10 numara ve 6 numara Okay Yokuşlu'nun yerine 6 numara bir oyuncuya ihtiyaç var. Mendy'yi gönderirsek oraya bir 6-8 oynayabilen, defansif özelliği iyi olan ve topu oyuna sokan bir oyuncu alınması gerekiyor. Bir de sol bek alınması gerekiyor. Başka bir mevzu da Sikan arkadaşlar. Sikan geldiği zaman söylemiştim. Sikan yanlış transfer. Gerçekten yanlış transfer. Sikan'dan adam kovalamasını da beklemeyeceksin. Sikan'dan santrafor olma özelliği de maalesef yok. Shakhtar Donetsk'te nerede oynuyordu bilemiyorum. <coughs> Ama Sikan yanlış bir transfer. Evet, geçen yılki oyundan çok farklı oyun oynamadık. <coughs> Kendi sahamızda almış olduğumuz 3 puan sevindirici. Bana gecenin 12'si oldu. Bayağı da yorgunum. Uykum da geliyor galiba. Trafik hala bekliyor. Durum bu. Alınan 3 puan güzel. <coughs> Ama tecrübeli oyuncular şart. Sonradan oyuna Augusto girdi. Yani Augusto genç oyuncu. Olagbe genç oyuncu. Hani sadece gençlerle de bu sezonu bitiremeyeceğiz. O yüzden iki tane çok tecrübeli orta saha lazım. Yaratıcı, gol atma özelliği olan bir 10 numara şart arkadaşlar. Oyun kilitlendiği anda o ayaklara ihtiyacımız var. Kaleye şut vurabilen, net şut vurabilen bir 10 numaraya ihtiyacımız var. Gerekirse bir tane futbolcu alınsın ama paraya kıyıp 3'ün 5'in hesabını yapmadan şu takımı organize edebilecek bir 10 numara şart. Onuachu'yu beğendim. Hakikaten beğendim. Bayağı bir maç eksiği olmasına rağmen topları indiriyor ama onun yanında Nwakaeme değil arkadaşlar. Nwakaeme zaten ölmüş. Adamın günahı yok. Adam 35-36 yaşında. Belki de 37 yaşında, tam hatırlamıyorum ama <coughs> yani <coughs> Onuachu'ya yakın oynaması gereken oyuncu o değil. O değil. Nwakaeme değil.
Keşke Beşiktaş'ın 10 numarası bizde olsa, Rafa Silva. Mükemmel bir adam, tam bizlik. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. İlk hafta maçı izledim ama gerçekten stada gelmekte çok zorlandım. 3,5 saat yollarda ve hala trafikte bekliyorum. İşte bu da <coughs> bu işin <coughs> sıkıntılı yanı. Herkese iyi akşamlar diliyorum.